Şimdiye kadar olan dönmelerde hep orijin etrafındaydı dönmelerimiz. Yani ben ne yapıyordum? Eksenleri de orijin etrafında döndürüyordum. Noktayı da orijin etrafında döndürüyordum. Yani orijine uzaklık değişmiyordu. Şimdi ki durum birazcık daha farklı. Bu kez eksenler bu şekilde verilmiş olsun. Ben şuradaki bir noktayı, buradaki bir P noktasını orijin etrafında değil de nerede döndürmek istiyorum? Şuradaki başka bir Q noktası etrafında döndürmek istiyorum. Bu kez diğerinden ne farkı var? O'ya olan uzaklık değişecek. Burada dönme şuradaki Q noktası etrafında olduğu için, Q noktası etrafında olduğu için bu kez değişmeyecek olan bu P'nin ya da Q'ya olan uzaklığı değişmeyecek. Yani buraya P üssü olarak döndüğü zaman yine çembersel bir dönmeden söz ediyoruz bu şekilde. Fakat bu kez dönmenin oluştuğu çemberin merkezi orijin değil, neresi? Bir Q gibi bir noktadır. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada dediğim gibi aslında PQ ile şunu kullanmam gerekiyor. PQ ile P üssü Q uzaklığı ne olacaktır? Aynı olacaktır. Şuradaki teta açısı kadar döndüğü zaman. Yani şurada ise PP üssü, burada orijine olan uzaklık değişmiyordu. Burada ise Q'ya olan dönme noktasına olan uzaklık değişmiyor. Peki ben bunu nasıl yapacağım? O zaman bunu nasıl elde edeceğim? Bu dönüşümü nasıl yazabilirim? Şimdi aslında diğerinden bir farkı yok. Burada bu dönme hareketinde döndürülen aslında QP vektörü. Yani şu vektörü döndürüyorum. Ben QP vektörünü bulacağım. Sonra artık Q noktasını orijin gibi kabul edebilirim. Böylece fakat yani normal dönme işlemini biraz önce gördüğüm tüm dönme işlemlerini yapabilirim. Ama elde ettiğim vektörün ne olduğunu unutmayacağım. PQ üssü ya da P üssü Q vektörü. Şimdi PQ vektörünü döndürüyorum. PQ vektörünü ya da şöyle buradaki şeyle yazalım. Q P vektörünü döndürüyorum ve Q P üssü vektörü elde ediyorum. Buradaki dönme matrisimiz yine teta açısı kadar şuradaki şu nokta etrafında, bunu artık orijinmiş gibi düşünebilirim. Bunun etrafındaki dönmeyi ifade edecek. Dolayısıyla benim bu kez yazacağım eşitlik şu, bu arada QP üssü. Evet, QP üssü vektörü eşittir. R, mesela burada nokta dönmesinden söz ediyor. R teta n çarpı Q Q P vektörü olacak. Aynı şekilde bu eşitliği kullanabilirim. Evet. Yani şuradaki eşitlik bakın. QP üssü R teta çarpı QP. Bunu da yazacak olursam bu şu demek. QP üssü vektörü x üssü eksi x0, y üssü eksi y0'dır bunun koordinatları. Yine dönme matrisimi yazdım. Nokta dönmesi olduğu için eksi sinüs teta bu şekilde ve saat yönünün tersine. Yine QP vektörünü yazdım. Benim elde edeceğim buradaki bu dönme dönüşümüyle hangi nokta etrafında istersem isteyeyim o nokta etrafında döndürdüğüm zaman yine aynı dönme matrisini kullanarak sonuca ulaşabilirim. Mesela bir tane örnek yapalım. 3, Y, 7 noktasının hemen şöyle çizerek göstermek istiyorum. Şöyle 3, 7 noktası kabaca şurası olsun. P noktasının 1, 1 etrafında. Şurası da 1, 1 noktası olsun. Bu nokta etrafında saat yönünün tersine. Yani şu uzaklık değişmeyecek. Bak buraya ne yapıyor? Saat yönünün tersine 45 derece. Şimdi öbür tarafa geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Bu tarafta da kalabilir. 1, 1 noktası 45 derece. Tabii kabaca çizdiğim için şöyle çizeyim. Bu tarafta kalabilir belki, bilemiyorum. Fakat ne oldu? Şuradaki teta P üssü oldu. Şuradaki açımızda kaç dereceymiş? Şu şekilde saat yönünün tersine 45 dereceymiş. 45 derece döndü. Yani dönen aslında dönen vektörüm şu. PQ vektörü dönüyor. PQ'yu buluyorum o zaman. PQ vektörünü bulursam pardon PQ değil. Yani başlangıç noktası Q aldım ya. QP. O da nedir? P eksi Q değil mi? P eksi Q. Yazarsam aslında benim döndürmem gereken, yani şuradaki işlemi yapıyorum. Şurada döndürüyorum bak. Şurada döndürüyorum. Bunu çizmeye gerek yok. Kafanız karışmasın. Buradan çünkü yeni bir koordinat sistemi değil bu. Bunu yazarsam 3, 7, 2'ye 6. 2'ye 6. Bunun çünkü yeni koordinatı aslında şuraya göre 2'ye 6. 2'ye 6'yı döndürüyorum. Bakalım. Ne kadar? 45 derece. Saat yönünün tersinde. Nokta dönmesi. O halde yazıyorum. X üssü Y üssü, ama X üssü Y üssü dediğim aslında şöyle yazarsam P üssünün koordinatlarına P üssünün koordinatı X üssü Y üssü olsun. Şunu karıştırmayalım.
Ben şunu elde edeceğim. Şu matrisi yazacağım bakın. P üssü Q P üssü eşittir R 45 derece noktasal dönme Q P. Yani başlangıç noktamı ne olarak aldım? Q noktası olarak aldığımı burada yazıyorum. Anlaşıldı mı? Burada bunu yazdığım zaman QP üssü şu demek. Q'yu da biliyorum. Q neydi? 1, 1'di. Şöyle yazabilirim. X üssü eksi 1, Y üssü eksi 1 bu nokta. O da eşittir. Saat yönünün tersine 45 derece dönme olduğu için kosinüs 45 derece eksi sinüs 45 derece sinüs 45 derece ve kosinüs 45 derece şeklinde yazdım. Şuraya da koordinatlarımı yazıyorum. Nedir o? 2'ye 6. Yani QP vektörünü yazdım. Evet, buradan devam edelim. X üssü eksi 1, Y üssü eksi 1 eşittir. Kök 2 bölü 2 parantezinde 1 matrisin dışına çıkardım. Kök 2 bölü 2 eksi 1, 1, 1, 2, 6. Bunu hesaplarsam da ne çıkacak bakalım. 2 eksi eksi 4. Kök 2 bölü 2'yi unutmayın. Eksi 4. 8. Doğru mu? 8. Bunu da düzenlersem eksi 2 kök 2'ye 4 kök 2 olduğunu buluyorum. Ha, demek ki bu buradaki çizim yanlış. Sol tarafa geçmiş eksi 2 kök 2 kadar. Şöyle daha güzel olarak ifade edelim o zaman. Evet, şu veya şu diğerini çözelim. Buradayken şuraya bir yere gelecek. Şöyle.
Biraz daha aşağı doğru.
Evet, şöyle. 45 derece döndüğü zaman çok hızlı, çok fazla dönmüş gibi oldu ama şöyle gibi bir şey. Evet.
Aşağı doğru.
45 derece şu şekilde döndürüldüğü zaman hangi koordinatlar? Abi bir dakika daha x üssünün tam koordinatını hesaplamadım bu arada. X üssü eksi 1 eksi 2 kök 2, y üssü eksi 1 de 4 kök 2. Yani burada eğer eksi 1 değil de 2'ye 2 olsaydı iş daha farklı olurdu.
Hocam şey daha sonra
Şimdi burada bakalım. X1 üs x üssü eşittir 1 eksi 2 kök 2, bu negatif ve y üssü de 1 artı 4 kök 2. Yani şurasının koordinatlarının ne olduğunu buldum. 1 eksi 2 kök 2'ye 1 artı 4 kök 2 olduğunu bulmuş oldum.
Evet, şimdi bir problemimiz var. 5, 10 noktasının 3, 1 noktası etrafında döndürülmesi durumundaki koordinatlarını soruyor. Hemen bu kez başlangıç noktası döndürülen yani nokta B3, 1 noktası etrafında döndürüldüğü için B A üssü döndürüldükten noktaki R teta çarpı B B A. Bunu yazacağım. Peki ne saat yönümü? Evet, saat yönünün tersine yön belirtilmemiş. Buradan yapacağım iş A üssü noktasının koordinatlarını ben x üssü y üssü dedim. Yani ne yapıyorum? Tekrar çizmek istemiyorum ama yine de anlaşılsın diye tekrar tekrar şey yapıyorum. Burada bakın 1 3 1 noktası etrafında 5 10'u şunu bir 3 1 etrafında 3 1 etrafında pardon 3 1 etrafında dediği için 3 1'i bir önce çizeyim. Şurası 3 1 3 1 5 10 noktasının 5 10 3 1 o da şurada bir nokta diye düşünelim. Bunun döndürülmesi durumunda ne kadar döndürüldüğünü bilmiyorum. Şu şekilde kabaca yazdım. Şurası 3 1'miş. Şurası 5 10 noktasıymış. Şurası da x üssü y üssü noktası dedim. Ne yapıyorum? X üssü eksi 3, y üssü eksi 1 döndürüldüğü zaman kaç? Kosinüs teta eksi sinüs teta, kosinüs teta sinüs pardon bunu hep ters yazdım yine. Sinüs teta kosinüs teta şeklinde yazdım. Burası ne oldu? 5 10 şu vektörü buluyorum. Döndürdüğüm vektörü buluyorum. 2'ye 2'ye 9 vektörünü buluyorum. Peki bu arada kosinüs teta zaten 3 bölü 5. Kosinüs teta 3 bölü 5 ise sinüs teta'nın da hemen 4 bölü 5 olduğunu bulabilirsiniz. Buradan x üssü eksi 3, y üssü eksi 1. Buradan 5'leri dışarı atalım. Şurada 3, eksi 5, 5, 3, 2, 9 şeklinde yazdım. Buradan 1 bölü 5 hesaplarsam 2 kere 3 6 eksi 45, 2 kere 5 10 artı 27.
Buradan x üssü eksi 3 eşittir bu değer. Y üssü eksi 1 eşittir bu değer. Bunu da hesaplayabilirsiniz. Evet, şimdi ki konumuz ise bir doğrunun bir noktası etrafında döndürme. Yani bu kez size bir doğru denklemi vereceğim. O doğrunun bir noktasını çivilediğimi düşünün. O çiviledikten sonra o noktasını o noktası etrafında çevireceğim, döndüreceğim. Ya da bu mesela saat yönünü oldu. Buraya doğru döndürürsem de saat yönünün tersine şu nokta etrafında teta açısı kadar şu D doğrusunu döndürdüğüm zaman bu olur. Tam tersine bir alfa kadar saat yönünde döndürürsem de buraya da işte D2 üssü doğrusu diyeyim, bu doğru olur. Peki bu doğruları nasıl, bir doğrunun dönmesini nasıl izleyeceğim? Nasıl bulacağım? Şimdi burada aslında buradaki bana püf noktam şu. Benim bir doğrultmanım var. Doğrultman aslında dönen doğrultmanın ta kendisi. Buradaki doğrultman ne olacak? Teta açısı kadar dönmüş olacak. Bu noktada bu herhangi bir noktasını teta kadar döndürdüğüm zaman doğrultmanı da ne olacak? O kadar dönmüş olacak. Yani ben doğrultmanı, yeni doğrultmanı bulursam zaten geçtiği noktayı biliyorum. Anlaşıldı mı bilmiyorum. Yani şurası U, burası U üssü. U üssünü bileceğim. Zaten hangi nokta etrafında döndüğünü de biliyorum. Artık P noktasından geçen ve doğrultmanı bilinen doğrunun denklemini bulmuş olacağım. Mesela burada bir tane sorumuz var. 3y artı x doğrusu 1, 1 noktası etrafında ark tanjant 2 açısı kadar saat yönünün tersine döndürülürse denklemi ne olur? Şimdi hemen U vektörünü yazalım. Şöyle bu doğrunun U vektörünü yazalım. 1'e 1'e 3y'yi öbür tarafa atalım. 1 bölü 3 olacak. Eksi 1 bölü 3 olacak. Onu kısaca şöyle yazabiliriz. 3'e eksi 1. 3'e eksi 1 şeklinde yazabiliriz. U vektörünü. Ya da eksi 3'e 1 de yazabilirsiniz. Şimdi hangi nokta etrafında? P eşittir 1, 1 etrafında. Saat yönünün tersine. Şimdi o halde şöyle yazıyorum. X üssü Y üssü eşittir. Kosinüs teta ark tanjant teta ark tanjant 2'ymiş. O halde tanjant teta ne oldu? 2. Hemen çizelim.
Hocam 3 eksi 1 nasıl oluyor?
Kök 5 oldu.
Ona tekrar bakalım. Burası 2 olduğu için 2, 1 kök 5 oldu. Şuraya kosinüs teta yazarsam kosinüs teta 1 bölü kök 5. Sinüs teta da 2 bölü kök 5 oldu. 1 bölü kök 5'leri şuraya yazalım. Kosinüs 1, eksi 2, 2, 1 şeklinde yazdım. X üssü y, pardon, x, y şeklinde dönüşümü yazdık. Şurayı da güzel yazayım. Kök 5'im net görünsün. Bölü 1 bölü kök 5. Şimdi dönme dönüşüm bu şekilde. Ben tabii doğrultmanı döndürmek istiyorum ama bu doğrultman herhalde tam anlaşılmayandı. Hemen onu tekrar bulabilirim. Eğimi de bulabilirsiniz. Eğimden de doğrultmanı yine bulabilirsiniz. Ama hemen şöyle yazsam ne olur? X eşittir 4 eksi 3y. U vektörü neydi? X'in paydası 1'e, y'nin eksi 1 bölü 3. Dolayısıyla ben bunun yerine şöyle yazsam olur mu? 3'e eksi 1, yani bir katını yazsam olur. Değil mi? Bunun hatta 9'a eksi 3 de yazabilirsiniz. Önemli değil yani herhangi bir katı olması. Çünkü ne olacak? Siz bir doğru verildi. Şöyle çizerek göstereyim. Bir doğru verildi. Bu doğruyu bir noktası etrafında döndürüyorsunuz. Sizin doğrultmanız buyken yeni doğrultmanız bu olacak. Şu anki doğrultmanın U doğrultmanı 3'e eksi 1'miş. Acaba U üssü ne olur diye bakıyorum. Şimdi buradaki P noktası da 1, 1 noktası. Hemen bakalım. X üssü Y üssü. Yani aslında bu şu arkadaşlar, yazacak olursam U üssü eşittir R teta U'yu kullanıyorum. Yani U vektörünü döndürmüş oluyorum. Pekala, U üssü vektörü eşittir R teta. Yazdık zaten R teta'yı. 1 bölü kök 5 1 2 eksi 2 1. U'yu da yazalım. 3'e eksi 1. Evet, şurayı kök 2 yazdık. Onu hemen düzeltelim. Kök 5. Buradan U üssü vektörünü bulabiliriz. 1 bölü kök 5 3 artı 2 5 2 kere 3 6 5. Doğru mu? 5'e 5. Hatta buna paralel olduğu için ben şöyle alabilirim. 1 1 vektörü alabilirim. Yani U üssü vektörünü, çünkü bana şey önemli değil. Uzunluğu önemli değil. Bunu ben hangi vektör alabilirim artık? 1 1 vektörü alabilirim. 1 bölü kök 5'i de atarım. Hatta 5'leri de atarım. 1'e 1 alabilirim. Artık U üssünü biliyorum. P'yi de biliyorum. O da nedir? 1'e 1. Evet. Doğrultmanı ondan sonra doğrultmanı bilinen, bir noktası bilinen doğru denkleminden sonuca ulaşabiliriz. Nedir? Y eksi, ya da x'ten başlayalım. X eksi 1 bölü 1, y eksi 1 bölü 1 olur. Cevabımız x eşittir y bulunur. Evet, bir sonraki sorumuz 2x artı 3 eşittir 5 doğrusu. Bir problem. Bu kez 4 eksi 1 noktası etrafında saat yönünde 45 derece döndürülürse denklemi ne olur diye. Yine bunu da doğrultmandan yapabilirsiniz. Yani bu doğrunun doğrultmanını bulup ya da başka türlü de çözebilirsiniz bu soruları. Parametrik olarak yazıp herhangi üzerindeki bir noktayı bu nokta etrafında da döndürebilirsiniz. Yine elde edebilirsiniz. Başka nasıl olabilir? Başka bunun üzerinde herhangi bir nokta alıp bakın şöyle
Hocam 4'e eksi 1 bunu sağlıyor gibi.
şöyle bakalım. 4 2 kere 4 8 noktası zaten sağlaması gerekiyor.
8, 8,
O noktası etrafında döndürüyoruz. Şuradaki bir noktası şuymuş. 4'e eksi 1 noktası. Bunun üzerinde başka bir nokta alabilirsiniz. Bir de böyle de yapabilirsiniz.
Yani
Mesela diyelim ki 4 eksi 1 1'e 1 de sağlıyor değil mi? Mesela başka bir şuraya Q noktası diyeyim. Şuraya P noktası diyeyim. Ve P noktasını 1'e 1 noktası alıp bu noktayı yani doğrultmanı bulmadan da yapabilirsiniz. Şurada pardon şu vektörü
Arada kaç? 5.
şuradan bunu alıp buradan döndürdüğünüz zaman şuradaki noktayı bulacaksınız.
Şey hocam böyle yaparsak saat yönü ters olmaz mı?
Bu
Bir de saat yönü.
saat yönünde demiş. O zaman şöyle yapalım. Şuraya P diyelim. P eşittir 1, 1 olsun. Güzel çizelim. Dolayısıyla da şuraya da P üssü olsun. P üssü eşittir X üssü Y üssü koordinatı olsun. Ya da x0 y0 da diyebilirsiniz. Şöyle ya da AB de diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ben ne yapacağım? Burada 45 derece olduğu için bu kez şunu kullanacağım. Q P üssü eşittir R saat yönünde dediği için R eksi teta 45 yani eksi 45 derece çarpı Q P olarak yapabiliriz. Evet, buradan da devam edebilirsiniz. Bu soruyu da size bırakıyorum.